Sevgili öğrenciler, metin türlerini bir kez de okulistikten dinleyelim.
Türleri. Ders kitaplarımızda, gazetelerde, dergilerde, diğer kitaplarımızda okuduğumuz her yazı aynı özelliklere mi sahiptir? Yoksa bu yazılar farklı türlerde midir? Her metnin yazılış amacı birbirinden farklıdır. Bazı metinler bir olayı anlatmak, bazıları bilgi vermek, bazıları da okuyanları duygulandırmak için yazılır. Bunlara metin türleri adı verilir. Metin türleri üçe ayrılır. Hikaye edici yani öyküleyici metinler, bilgilendirici metinler ve şiir. Şimdi bu metin türlerini inceleyelim.
Biz ikisini tek olarak, düz yazı olarak anlattık. Bu aklınızı karıştırmasın. Öğretmenim, orada ikiye ayırdık. Burada niye bir tane, iki tane, üç tane demeyin. Biz bilgilendirici metinlerde hikaye edici metinleri düz yazı olarak aldık. Tamam mı? Heh.
Hikaye edici metinler. Gerçekte yaşanmış ya da hayal ürünü olan bir olayın anlatıldığı metinlere hikaye edici ya da öyküleyici metinler denir. Okuduğumuz öyküler, masallar, romanlar öyküleyici metinlerdir. Şimdi bu metin türüne bir örnek görelim. Nihal ile Demet. Nihal ile Demet çok iyi iki arkadaştı. Bir gün parkta oynamaya gittiler. Tam oyunun en güzel yerinde gökyüzüne bulutlar toplandı. Nihal yağmur yağacağını söyleyip eve dönmeyi önerdi. Ama Demet oyunu bırakmak istemiyordu. Nihal Demet'i razı edemedi. Bu yüzden oyuna devam ettiler. Tam o sırada gök gürledi ve çok şiddetli bir yağmur yağmaya başladı. İkisi de eve doğru koştular. Ama eve varana kadar sırılsıklam oldular. Bu olay Demet'e ders oldu.
Evet. Arkadaşının önerisini kabul etseydi ıslanmayacaktı. Çünkü gök gürledi. Artık bir yağmur geleceği belli. Ders verdi.
Bilgilendirici metinler. Bir konuda açıklama yapmak, insanları bilgilendirmek ya da düşünceleri aktarmak için yazılan metinlere bilgilendirici metinler denir. Gazete ve dergilerde bilgilendirici metinlere sık sık rastlarız. Şimdi bir bilgilendirici metin örneği görelim.
Voleybolun kuralları. Voleybol altışar kişilik iki takımla oynanır. Her takımın amacı topu filenin üzerinden geçirerek karşı takımın alanına düşürmektir. Bunu başaran takım bir sayı alır. Her takımın topa 3 kez dokunma hakkı vardır. Topa 3'ten fazla dokunan takım sayı kaybeder.
Bakın burada bilgi veriyor size. Voleybol nasıl oynanır, kuralları nedir? Bilgilendirici metin.
Şiir. Alt alta satırlar halinde yazılan, satır sonlarında ses benzerlikleri bulunan ve genellikle bir duyguyu anlatan metinlere
Hani biz kafiye dedik. Uyum gösterdik. İm, im, im. Evet, ondan bahsediyor.
şiir denir. Şiirlerin her satırına dize adı verilir. Şiirin 4 dizeden oluşan her bölümüne de dörtlük denir.
Veya kıta.
Şimdi hep beraber bir şiir okuyalım. Kardeşim. Minik bir kardeşim var. Gece gündüz hep ağlar. Kucağıma gelince ağlamaz, hemen susar.
Bakın ağlar, ar, susar, ar. Biraz öncekinde uyum, uyum, uyumdu. Bunda da ikinci ile dördüncü arasında bir uyum var.
Kardeşimi severim. Ona dikkat ederim. Onun da benim gibi büyümesini isterim.
Bakın severim, ederim, isterim. Bu sefer 1, 2 ve dördüncü dizelerde uyum yapmış. Üçüncü dizede uyum yok. İlla her dizenin sonu uyacak diye bir şey yok. 1 ile 3 uyar, 2 ile 4 uyar.
Verilen metinlerin türlerini işaretleyin.
Evet, hadi bakalım. Okulu çok severim, koşa koşa giderim. Okul tatil olunca hemen açılsın isterim. Bu nedir? Bir şiir. Gülçin'in mutluluğu. Gülçin sabah uyandığında hava çok güzeldi. Hemen pencereyi açıp temiz havayı içine çekti. Güneş pırıl pırıl parlıyordu. Üzerini giyip mutfağa indi. Annesine günaydın dedi. O gün Gülçin çok mutluydu.
Mevsimler. Bir yılda 4 mevsim vardır. Bunlar ilkbahar, yaz, sonbahar, kıştır. Her mevsimin kendisine göre özellikleri vardır. Kış soğuk, yazsa sıcaktır. İlkbaharda çiçekler açar, sonbaharda yapraklar sararıp dökülür. Bana burada ilkbaharla sonbaharı, kışı ne yapıyor? Karşılaştırıyor. Bunlarla ilgili bana bir bilgi veriyor. Evet. Şimdi Mucit kitabımızdaki sayfa 166'yı açalım. Mucit defter sayfa 169. Evet. Burada yine bir bilgi var. Artık bunu geçiyorum. Doğru yanlışları yapalım. Şiirlerde duygu ve düşünceler dizeler halinde aktarılır. Evet, dize diyoruz değil mi? Doğru. Okuyucuya bilgi veren metinler hikaye edici metinlerdir. Bilgi veren metin hikaye değildir. Hikaye edici metinlerde belli bir olay örgüsü vardır. Şiirler birbirine uyumlu dizelerden oluşur. Bilgilendirici metinlerde hayali unsurlar vardır. Şiirler dize ve dörtlüklerden oluşur. Evet.
Aşağıda verilen metinlerin altlarına türlerini yazalım. Yağmur. Gökyüzünü kapladı kara bulutlar önce. Ardından süzülerek indiler yeryüzüne. Çok sevindi çiftçiler, bereket yağdı diye. Tarladaki mahsuller boy verdi bu sayede. Gördüğünüz gibi bu bir şiir. Evet. Bakın. Er, er, diye, sayede. Kafiyeyi bu şekilde yapmış. Yani şunla şunu, şunla şunu. Ortaokul liseye geçtiğiniz zaman bunları çok iyi göreceksiniz. Kapladı, bakın önce yeryüzüne. İkisini yapmış. İkisi arasında bir bağlantı yok. Olabilir. Orman. Çok sayıda ağacın oluşturduğu topluluğa orman denir. Ormanlar yurdun akciğerleridir. Havayı temizler, çevreyi güzelleştirirler. Pek çok hayvana barınak olur, sel ve toprak kaymasını önlerler. Evet, yurdun akciğeridir. Çünkü ormanlar temiz havayı verir yapraklarıyla, kirli havayı emerler. Onun için ne diyoruz? Hep ağaçlandıralım, çevremizi ağaçlandıralım. Peki bu nasıl bir metin olur? Bu nasıl bir metin olur? Bana bilgi veriyor değil mi? Bilgilendirici metin olur. Aynı zamanda işte biz buna ne demiştik? Düz yazı demiştik değil mi? Emanet. Çalan kapıyı açtığımda arkadaşım Zeynep'i karşımda gördüm. Elinde küçük bir akvaryum ve akvaryumun içinde de iki küçük renkli balık vardı. Tatile gittikleri için balıkları bana emanet etti. Burada bir hikaye anlatıyor. Bilgi vermiyor. Devler, cüceler yok. Balık olabilir. Komşunuza giderken birine kedinizi, köpeğinizi, balığınızı, işte su kaplumbağanızı bırakırsınız değil mi? Evet. Öyleyse nedir bu? Hikaye edici metindir.
Evet. Metin türlerini de böylece tamamlamış olduk. Bu konunun haftasında sayfa 171'de ödeviniz var. O zaten size planlarla gelecek. Tamamlayalım diyor. Çürük dişin hikayesi. Bir zamanlar sahibimin ağzında inci gibi duran bir diştim. Şimdi ise çürümüş, kararmış bir haldeyim. Bana kızmayın hemen. Bunun sebebi ben değilim. Hikaye ederek bunu tamamlayın diyor. Yani olabilecek, yaşanabilecek durumda, şekilde tamamlayacaksınız. Öyle masal, öykü, masal gibi değil. B'de robotlar hakkında araştırma yapalım diyor. Edindiğimiz bilgiler ile aşağıda verilen bilgilendirici metni tamamlayalım. Hemen robotlarla ilgili bir araştırma. Siz çok seversiniz bunları. Araştırma ödevlerini zaten çok güzel yapıyorsunuz. Sunumlarınızdan bunları gördük. Araştırın, bilgileri bir kenara not edin ve ondan sonra robotlar insanlar tarafından yapılan işlerin bir kısmını veya tamamını yapan makinelere robot denir. Onu devam ettireceksiniz. Şiir, savurganlık konusuyla ilgili bu şiirimizi de tamamlayacaksınız. Şimdi benim bir minik testim var. Metin türleri ile ilgili. O minik testi hemen yapalım. Her şey niye yavaş? Evet, metin türleri. Evet. Metin test 1. Başka bir kaynaktan aldım.
Hemen pekiştirici bir çalışma olarak yapalım dedim. Bakın, yaşanmış ya da yaşanabilecek şekilde tasarlanmış olayları kişilere bağlı olarak belli bir yer ve zaman içinde anlatan yazı türü ne? Yaşanmış ve yaşanabilecek. Hemen ne diyorum o zaman? Hikaye. A şıkkı. A şıkkı. Evet. Merve arkadaşlarını güldürmek için bir nokta nokta anlattı. Gülmek için şiir anlatılmaz. Şiir okunur zaten. Şarkı söylenir zaten. Öyleyse ne gelecek? Fıkra. Yanıt C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi masal karakteri değildir? Masal yani olmayacak bir kahraman. Dev, Keloğlan, Nasrettin Hoca. Devdir. Masal. Bir dakika, değildir diyor. Hangisi masal karakteri değildir? Öyleyse burada kimdir? Bildiğimiz Nasrettin Hoca'dır. Çünkü Keloğlan ve dev masal karakteridir. Bir fıkra var. Öğretmen öğrencilere sormuş. Bana içinde şeker geçen bir cümle kurun. Erdem, çay öğretmenim. Öğretmen, şeker bunun neresinde oğlum? Erdem, içinde öğretmenim, karıştırınca eridi. Evet, bu yazının türü nedir? Şimdi çocuklar, bu yazının türü gördüğünüz gibi fıkradır. Güldürüyor. Evet. Eserlerinde hayvanları konuşturan masal yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Biraz önce anlattık. Hemen ne diyoruz? La Fontaine. Aşağıdakilerden hangisi fıkra karakterlerinden biri değildir?
Çocuklar, Nasreddin Hoca yaşamıştır. Bir fıkra karakteridir. Temel. Ne kadar çok Laz fıkraları vardır. Hep de Temel'le Fadime'dir değil mi? Evet. Bu da bir fıkra karakteridir. Ama burada moloz taşlar falan vardı bir zamanlar, çizgi filmler. Evet, bu fıkra karakteri değildir. Yani C şıkkı. Evet, bu çalışma sizde yok. Ama şöyle bir tekrar amaçlı minik bir çalışmaydı. Metin türlerimiz burada tamamlandı. İlla ki döndüğümüz zaman bunları tekrar edeceğiz. Önümüzdeki yıl yine bunları işleyeceğiz. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.